Merhaba, şu anki konumuz yetişkinlerde temel yaşam desteği. Daha önceki konularımızda zaten A B C değerlendirmesini falan çok detaylı anlatmıştık. Yine bahsedeceğiz ama çok kısa bir şekilde hızlıca bahsedip asıl olayımızı temel yaşam desteğine getireceğiz. Şimdi yetişkinlerdeki temel yaşam desteğini anlatacağız. Hareketsiz bir hastayı gördük, yerde yatıyor. Olay yerine geldik. Önce kendi güvenliğimiz, sonra çevre güvenliği. Güvenlik bitti, hastanın yanındayız. Hastada ilk bakacağımız kontrol bilinç kontrolü. Beyefendi iyi misiniz? Sesli uyaran verdim, tepki yok. Beyefendi iyi misiniz? Omuzlarından sıkarak ağrılı uyaran verdim, tepki yok. Tepki yoksa ciddi bir durumdur. Hemen çevredeki birilerine kırmızı kazaklı hanımefendi bir bir iki arar mısınız? Sarı kazaklı beyefendi size şok cihazını, O E D cihazını getirir misiniz diyoruz. Ama ki eğer ki çevrede kimse yok, hastayla tek başınaysak, bilinç kontrolünden sonra aratacak kimse bulmuyorsak yüz on ikiyi kendimiz arıyoruz. O E D cihazını almaya gitmiyoruz çünkü hastayı yalnız bırakmıyoruz. Fakat bizim konumuz O E D'li olduğu için varsayıyoruz çevrede birileri var, bir bir iki arattırdık. Birinden de O E D cihazını istedik. Onlar almaya gidip ve araya, ararken ben dönüyorum hastanın A, B, C. Elimi alnına koydum, başını oynatmadan. Baş parmağımla çeneden açtım. Kör dalış yapmıyorum. Varsa işaret parmağımla, eğer sıvı madde ise parmağıma bez dolayarak ağzını temizledim. Şimdi hava yolunun ikinci aşaması, dil kökünü soluk borusundan kurtarıyorum. Çene yere doksan derece açı olacak şekilde. Ağzını temizledim, dil kökünü kurtardım. A, air, hava yolu tamam. Şimdi B, breathe. Bak, dinle, hisset. En az beş saniye, en fazla on saniye. Bak, dinle, hissette solunumu değerlendirdim. Solunum yok. B, breathe değerlendirdim. Şimdi C, circulation, solunum yoksa temel yaşam desteğine başlıyorum. Hasta yetişkin de olsa, çocuk da olsa, bebek de olsa temel yaşam desteğine kalp masajıyla başlıyorum. Kalp masajı yerimiz. Şuradan maket üzerinde gösterelim. Bizim bir göğüs kemiğimiz var. Halk arasında iman tahtası deniliyor. Ben işaret parmaklarımla iki köprücük kemiğinin birleştiği yer, göğüs kemiğinin üst ucu, alt ucunu buldum. Eşitçe parmaklarımı ortada birleştirdim. Yani göğüs kemiğini ikiye böldüm. Kalp masajı yapacağım yer, alt taraftaki elimi kaldırdım. Yani göğüs kemiğinin alt yarısına elimin topuğunu da yapıyorum. Benim göğüs kafesine bastıracağım, esneteceğim kemik bu kemik olacak. Asla elimi kaburgalara değinmiyorum. Şimdi maket üzerinde gösterelim. İki köprücük kemiğinin birleştiği yer göğüs kemiğinin üst ucu. Geldim alt ucu. Gördüğünüz gibi kemiğin üst ucunu ve alt ucunu buldum. Baş parmaklarımla eşitçe yaptım. Alt taraftaki elimi kaldırdım. Elimin topunu tam geldim baş parmağımın yanına koydum. Eğer elinizde saat, bilezik, yüzük, sizin bası yapacağınızı engelleyen şeyler, takılar varsa çıkarttım.
Diğer elimi aldım. Elimi birbirine kenetledim. Alt elimin parmakları karşıyı gösteriyor. Olabildiğince hastaya yakın, omuz hizasında dizlerimi açtım. Tam dizlerimin üzerinde. Bilekler, dirsekler kıvrılmıyor. Alt elin parmakları karşıyı gösteriyor. Yandan bakıldığında göğüs kafesinin üçte biri çökecek. Üstten bakıldığında yetişkin ve çocuklarda en az beş, en fazla altı. Yani güçlü bastır diyoruz. Hızlı bastır. Öyle bir bastır ki dakikada en az yüz basıyı bul ve ritimli bastır. Şimdi otuza kadar sayıyorum. Hızlı bastır, güçlü bastır, ritimli bastır. Bunu yaparken de hastanın yüzüne bakıyorum. Şimdi başlıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve ve on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hiç ara vermiyorum. Hemen suni solunuma geçeceğim. Fakat hastadaki mikrop bana, bendeki mikrop hastaya geçmesin diye. Maske varsa maske, maske yoksa şayet hemen bir atlet bez parçasını maske haline getirdim. Fakat şu anda dil kökü soluk borusunu kapatıyor. Suni solunum için çene yere doksan derece açı alacak şekilde verdim. Alındaki elimle sabitledim. Baş ve işaret parmağımla burun deliklerini kapattım. Çeneden destek aldım ki baş düşmesin diye. Göğüs kafesi yükselecek kadar. Arada burun deliklerini açtım. Kirli hava çıksın. Tekrar. Bu profesyonel ilk yardımcının, yani uzman ilk yardımcının yapacağı istediğimiz <coughs> bu şekilde suni solunumdu. Yani ağızdan ağıza suni solunum. Fakat eğer ölüm sertliği başladı, katılık başladı, ağzını açamıyorsak ya da ağzından sürekli gelen bir kanama varsa, benim ağızdan ağza suni solunum yapmamı engelliyorsa bunu ağızdan buruna yapabiliriz. Bunun için ağzı zaten kapalıydı. Derin nefes aldım, burnundan üflüyorum. Arada burun deliklerini açtım, tekrar. Bu ağızdan buruna. Fakat eğer ki hastada bu hastalık, bulaşıcı hastalık olma riski varsa, ciddi anlamda kirli bir hastaysan ve sen de ağızdan suni solunum yapmak istemiyorsan sadece temel yaşam desteğini kalp masajıyla da devam edebiliriz. O zaman sayıyı biraz hızlı yapacağız. Ortalama dakikada yüz yüz yirmiyi bulacağız. Demek ki her zaman kalp masajı sayımız otuz, suni solunum sayımız iki. Eğer ki çift kişiysek, bu tek kişiydi. Biri kalp masajı yaparken biri suni solunum yapabilir. O zaman suni solunum olacak kişi baş tarafındadır. Kalp masajı yapacak taraftaki kişi göğüs tarafında. Peki o zaman çift kişiysek kalp masajımız bir ve iki ve on dört, on beş. on beş kalp masajı yaptım. Diğeri de iki suni solunum yapıyor.
Peki ben bu temel yaşam desteğini ne zamana kadar yapacağım? Hasta nefes alıp öksürene kadar, ben yoruldum, bittim, tükendim diyene kadar ya da yüz on iki ambulansı gelene kadar. Peki tek başınaysa her iki dakikada bir ya da otuz kalp masajı, iki suni solunumu, beş tur tekrarda bir mola veriyorum. Hastayı iki dakikada bir ya da beş tekrarda bir solunumunu değerlendiriyorum. Bu bana bir on saniyelik dinlenme olasılığı <coughs> ya da solunumu değerlendirmek için ne vermiş oluyor? Fırsat vermiş oluyor. Peki şimdi O E D cihazını uygulamaya başlayalım. Ben birinden O E D cihazını istemiştim. Kalp masajı yapıyordum. bir ve iki ve cihazı getirdi. Bana seslendi cihazı getirdim diye. Ara vermeden, çünkü hastadan zaman kaybetmeden getirene cihazı kullanıyor musun, biliyor musun diye soruyorum. Biliyorum dediyse kalp masajına devam ediyorum. Diyorum ki cihazı aç, petleri yapıştır. Ama eğer bilmiyorum dediyse yirmi altıda kaldık. Asla otuza tamamlamıyoruz. Hemen cihazı getirenden aldık. Kolay kullanabilir yana çektik. Getireni uzaklaştırdık. Açtık bir cihazı. Cihaz çalışıyor, anladık. Şimdi hastayı hazırlamaya başlıyoruz. Asla ıslak zeminde olmaz. Metal zemin üzerinde olmaz. Yağışlı havada patlayıcı yanıcı gazlı olmaz. Tek başınaysa kalmaya gitmeyiz. yirmi sekiz günden küçük bebeklerde de cihazı kullanamayız. Göğsünü bağrını açtım. Takı toka metalleri çıkarttım. Islaksa kuruladım. Kıllar varsa petleri yapıştıracağım yeri jiletledim. Hamile ise kullanabilirim. Yapıştıracağım yerde yara olsaydı yaranın altına, kalp bile olsaydı iki buçuk santim altına yapıştıracaktım. Bana cihazı açtım. Dedi ki petleri resimde gördüğü gibi hastanın çıplak göğsüne yapıştırın. Zaten petler bana nereye yapıştıracağım konusunda ne veriyor? Yön veriyor. Hemen açtım, bantından çıkarttım. İlk peti sağ köprücük kemiğinin altı, meme başı üstü dik. Öbürünü de sol meme başından başlıyorum. İndirdim kaburganın bittiği yere kadar. Ya tam yatay. Bakın bu dik, bu yatay. Meme çizgisi, meme çizgisi. Bu üstü, bu altı. Asla kaburganın altına gelmiyorum. Petli kablolar birbirine değmeyecek ve artık açıyorum. Açtığım andan itibaren komuta makinede. Makine ne derse ben onu yapıyorum.
yüz on ikiyi arayın.
Aramıştık zaten.
Solunumu kontrol edin.
Etmiştik zaten.
Normal solunum yoksa hastanın göğsünü açın ve elektrotları yapıştırın.
Yapıştırdık.
Hastanın çıplak göğsüne elektrotları yapıştırın.
on saniye değerlendiriyor şu anda.
Hastanın çıplak göğsüne elektrotları yapıştırın.
Bu sırada hastayı analiz ederken kalbin ritmini ve kişinin kilosunu hesaplıyor.
Hastanın çıplak göğsüne elektrotları yapıştırın.
Tabi arada makine ve kumandada böyle takıldığı nokta oluyor. Eğitim amaçlı olduğu için.
Hastaya dokunmayın. Kalp ritmi kontrol ediliyor.
Kimsenin dokunmasına izin vermiyoruz. Uzaklaştırdık. Parmaklarımızı bile değmiyoruz. Değersek benim parmağımın ucundaki atımı hissedip hastaya yanlış karar verebilir. Analiz ederken dokunmadık, uzaklaştırdık. on saniye boyunca bir analiz etti. Kalbi değerlendiriyor şu anda.
Şok önerilmiyor. Hastaya dokunabilirsin. Şimdi otuz kere kalp masajı ve iki kere suni solunum yapın.
Aslında en güzeli takıyı çıkartmak. Artık komuta makinede ritimle devam ediyorum. İçimden de isterseniz otuza kadar sayabilirsiniz.
Şimdi iki kere suni solunum yapın. Şimdi otuz kere kalp masajı yapın.
Devam. Ta ki ne zamana kadar? Hasta nefes alıp öksürene, ben yorulana ya da ambulans gelene kadar. Makineyi açtım. Sadece artık gelecek yüz on iki ekibi çıka-, kapatabilir. Petleri yapıştırdım. Sadece yüz on iki ekibi petleri çıkarabilir. Ben o E D cihazının eşliğinde dokunmayın derse dokunmuyorum. Düğmeye basın derse basıyorum. Kalp masajı yap derse kalp masajı, suni solunum yap derse suni solunum yapı gelene kadar. Peki hasta nefes aldı, öksürdü. Makine açık. Hemen işleme son verdi. Hemen hasta dil ve tükürükle boğulmasın diye kurtarma pozisyonunu alıyorum. Hastanın benden taraftaki kolu geride, uzaktaki kolu yanağında, uzaktaki bacağın dizinden kıvırdım. Kalça ve omuzundan tutarak diz ve dirsek yerde olacak şekilde yan yatırdım. Makine her üç dakikada bir analiz edecek. Ben de iki dakikada bir. Hastanın yanından ayrılmıyorum. Her iki dakikada bir solunumu dinliyorum ya da makineyi takip ediyorum. Peki yan yatıyordu. Makine dedi ki hastaya dokunmayın, şok veriyorum dedi. Yan yatsın. Yan yatarken şok verebilir. Ben iki durumda artık sırt üstü çeviriyorum. Bir, hastanın solunumu duyamazsam ya da o E D cihazı hastaya dokunabilirsin, otuz kalp masajı derse.